Evet. Merhabalar.
<laughs>
Masamız, sandalyemiz yok.
Mikrodalgamız var ama.
Mikrodalgamız var ama dolabımız daha oluşmadı.
Yok.
Günlerden kaç? on üç Haziran mı?
Cuma. on üç Haziran Cuma.
on üç Haziran Cuma. Ses ve görüntü kalitemiz kötü çünkü telefonum bozuldu. Doğan'ın eski model Samsung'uyla <laughs> videomuza <laughs> başlıyoruz. Evet, bir sürü alışveriş yaptık. üç tur galiba yapıyoruz. Bir de Amazon'dan sürekli bir şeyler aldık. Bazı şeyleri ayrı ayrı video çektik. Böyle küçük şeyleri gösterelim diyorum. Hatırladığımız kadarıyla fiyatlarını da söyleyeceğiz. Nereden başlayayım? Bunlar eski ya. Bunların hiç fiyatları yok. Evet. İlk aldığımız şey.
<laughs>
Bir ettim o kapot.
Tabii ki kahvesiz olmaz.
Çünkü kahve çok önemli.
Aynen.
Ne kadar aldık bunu? Amazon'dan aldığımız için hatırlamamız lazım ama.
Amazon'dan aldık. Yaklaşık dört bin beş yüz yendi galiba.
dört bin beş yüz yani. Biraz daha az.
Yani Türk parasına çevirince ortalama dörtte biri şeklinde hesaplamak mantıklı oluyor. Bir tık yükselteceğiz tabii.
Dörtte birden biraz fazla oluyor.
Yani yaklaşık bin yüz bin iki yüz, bin iki yüz T L civarı bir para.
Evet, üç kişilik yani üç bardak çıkıyor.
Evet, henüz ocağımızı kurmadık.
Ocağımızı kurmadık, çıkardık ama
Onun kahvenin şeyi de var tabii ki.
neyi?
Kahvesi. <laughs>
Aa evet. Lavazza espresso kahvemiz. Bu da ikinci <laughs> aldığımız şeydi. Şöyle mutfak çekmecesine kaydırmaz aldık. İki tane çekmece, dolap ne varsa. İkisi bin yen.
Evet, neredeyse.
Sanki değil mi? Neredeyse bin yen.
bin yen.
Yani iki yüz elli lira falan gibi bir şey bu.
Evet. kırk beşe yüz seksen bir tanesi.
Evet. Çamaşır askılı. Japonya'da çok ilginç askılıklar. Onu ayrıyeten çekerim açılınca. Ama kendinden mandalları var. Bunun boyutu seksene otuz beş.
otuz tane mandalı var herhalde.
Evet, otuz tane mandalı var.
Biz metal olsun dedik.
Aynen, metal, plastik çok vardı ama metal aldık.
Plastikler dayanmayabilir diye.
Biraz daha kaliteli diye.
Evet, tek tek
Şöyle
bir.
kaşıklık aldık. Kaşık, çatal.
Bıçak için.
Yine biraz askılı.
Böyle iki tane askı, havlu vesaire lif asmak için. Bir adet bıçağımız var. Şefimiz talep etti. İnşallah kalitelidir. Çok da pahalıya kaçmadık yani alırken. Böyle et marine etmek için sanırım.
Yani et koymak için yemekten önce.
Yani küçük bir tepsi. Aynen. Paslanmaz çelik. Et pişirmemiz önemli. Maşamız. Salata için de belki kullanılabilir, bilmiyorum.
<laughs>
Burun bandı. <laughs> İplik.
Evet.
Enteresan birleşimler ve en bence dikkat çeken şey bu olacak.
Evet. Önemli şeylerden biri.
Ee, çöp için ayrı poşetler var. Geri dönüşüm önemli.
Bunlar yanabilir malzemelerin galiba.
Bu evet, yanabilir ürünler için. Üstüne resimleri de var sanırım.
Öğreneceğiz inşallah.
İpucu olsun diye öğreneceğiz.
O kadar çok şey var ki, ürün var.
O kadar çok şey var. Bu da plastik için galiba.
Bu da yok, yanmaz.
Ha? Yok pardon. Yanmaz şeyler diyor.
Hmm.
Artık bunun içine ne dahil göreceğiz.
Hmm. Bir de böyle çamaşır sepetimiz var.
Çamaşır sepetimiz. Bunlar ne kadar tuttu?
Bugün yaptığımız
Bu şeyden aldık. Komeri'den aldıklarımız bunlar.
ne kadar tuttu? Güzel soru.
on sekiz on dokuz gibi miydi?
Evet, on sekiz bin yen tuttu sanırım.
Yani
Yani dört bin beş yüz beş bin arası bir
çok da bir şey yok içinde. <laughs>
para ama bunun içinde başka bir şey var mıydı?
Ne vardı?
Yoktu.
Yoktu sanki.
Zaten çamaşırlık ve çamaşır askılığı bir tık herhalde pahalı. Bir de bıçak pahalı.
Aa hayır. Çöp kovası aldık.
Ha evet, doğru.
Çöp kovası aldık. İki tane büyük.
Evet, onlar asıl.
Onlar burada değil o yüzden.
Evet.
Onlar çok pahalıydı.
Doğru, asıl onlar pahalı. İkisi yaklaşık dört bin beş yüz beş bin yene yakın paraydı.
Aynen. Evet.
İki büyük çöp kovası geri dönüşüm için.
Evet. Onlar Komeri'ydi. Komeri bir tık ucuzdu. Sonra Nitori'ye gittik.
Evet, Komeri'yi kullanabilirsiniz.
Nitori'den üç tane şöyle cam tabak.
Genellikle mağazalarda her şey var. Her şey var gerçekten.
Hmm, çok tatlı.
İki tane.
Kedili kase aldık. İki tane aynısından. Bir cam kayık.
Belki salata yaparız dedik. <laughs>
Belki. Hazır alırız dedik. <laughs>
Hazır salatayı koyarız.
Evet.
Tuvalet fırçası
Evet.
ve e, <laughs> Japonya'da tuvalet kağıtları suda çözünebilir olduğu için tuvaletin içine atıyorsunuz. O yüzden tuvalette çöp kutusuna ihtiyaç yok. Sadece e, pet koymak için. Yani onları atamayacağınız için tuvalete böyle bir, onun için sadece bir kap aldık. Ufak o yüzden. Bardaklarımız var. Açabilirsin.
Hı. Açabilirim.
<laughs> Şöyle su bardağı iki tane.
<laughs> Tabii su bardak yoksa. Bardaklarımız böyle.
Bir, bir tane
Bir tane de bunun aynısı.
aynısının kırmızısı. Bunlar sıcak içeceklerimiz için. Kesme tahtamız. Hı.
Evet. <laughs>
Bunun üstünde böyle bir iz var ama.
Hmm, hepsinde vardı baktığımızda aslında. Hı hı.
Baktın mı? Ben sıvı sabun sevmediğim için kuru sabun altlığı o kadar pratik ve mantıklı bir şey yapmışlar ki şöyle göstereyim.
Kuru sabun bulduk.
Şöyle lavabonun kenarına dayıyorsunuz. Şurası delik. İçinde su birikmiyor. Direkt lavaboya dökülüyor. Ve sabun yumuşamıyor.
Çok kuru sabun kullanmıyorlar bu arada.
Evet, genelde köpük.
Hep köpük tarzında sıvı sabun.
Yani sıvı sabun da değil bence yani. Sıvı köpüğe dönüşüyor. Şöyle bir saat aldık. Açalım.
Başucu saati.
Başucu saati.
Çalışıyor mu acaba? Var mı?
Pili var mı acaba?
Pili, pili vardır ya bir daha.
Almadık. Yok tabii ki. <laughs> Neyse alırız.
Japon dedik. Vardır içinde dedik.
<laughs>
Yokmuş.
Tatlış.
Neyse pilin
Sonra geliyor. Salonumuz için perdelerimiz. Outlet kısmı. Outlet de değil de indirim.
indirim kısmındaydı.
İndirim kısmından aldık.
Yani yaklaşık bir, bir iki bin yen indirim vardı.
Bundan iki tane aldık.
Tanesi beş bin yene geldi. Normalde yedi bin yen civarı.
Evet.
Yani bu perde iki, ikili perde.
Yüzde iki yüz perde.
yüzde iki yüzlükten iki tane var içinde.
Hayır. Öyle mi? Ha evet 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 doğru.
Evet. yüzde iki yüzlükten iki tane var. Ee, toplam fiyatı bin üç yüz lira, bin dört yüz lira arası bir şey.
Evet.
Perdenin.
Doğru.
Bunlar salonumuz için.
Onları birazdan asacağız.
Evet, iki tane perdemiz var.
Bunlar salonumuz için.
Onları
Şöyle bir Normalde pencerelerimiz buzlu. Sadece yatak odasının e, balkona tar- bakan penceresi değil.
Balkon tarafında.
O yüzden tül aldık oraya. Ve
Perdelerin güzel yanı şu, üst-, üzerinde hepsini almadan önce ne kadar geçirgen olduğu yazıyor.
aa, evet, ışık ışık geçirgenliğini gösteriyor.
Gün, gündüz ve gece olarak ayrı ayrı. Puanlamışlar.
Birden beşe kadar.
Birden beşe. beş olduğu zaman hiç kimse göremiyor gündüz ya da gece ayrı ayrı belirtmiş bunu.
Evet.
bir olduğunda bayağı görünebilir oluyor. Bu tahta kaşığımız.
Bu da spatulamız.
İnşallah bakacağız yemek.
Bunlar ne kadar tuttu?
Bunlar da güzel soru.
<laughs> Aklımız yerinde değil çünkü o kadar çok şey aldık ki.
Çalışmadan yani. Evet.
Bu da yirmi sekiz mi?
yirmi, yirmi üç bin yen civarı bir şey tuttu.
Uydur. yirmi üç bin yen miydi?
O civarlar bir şey tuttu. Sanırım. O da dört yok. altı, altı bin civarı bir para tuttu bunlar da.
Bir ücret. Tamam.
Evet, şöyle geçen gün
Evet, bir önceki Nitori alışverişimiz.
burada yastık aldık. Şöyle standart.
Otel tarzı standart diye satıyorlar.
<laughs> Bundan iki tane aldık.
Yüksekliği hoşumuza gitti. Yastığı, şey, yatak, nevresim, çarşaf şeyli, lastikli, yumuşak.
Bir tane yatak, çarşaf. Evet.
Her rengi uysun diye böyle bir renk.
Boyutları, boyutları önemli çok. Small,
Yani şey, yok, semi double aynen.
medium, semi double and double şeklinde ayrılıyor.
Japonya'da yataklar
Evet.
ufak biraz. Böyle hem ölçü kabı hem de paslanmaz çelik diye böyle bir kase.
Hmm. Evet. Evet.
Şundan iki tane aldık saklama kabı cam.
Evet, bu aynı zamanda mikrodalgaya girebiliyordu sanırım. Evet.
Evet.
Mikrodalgaya da girebiliyor. Bir yemek ısıtmak istediğiniz zaman. Japonya'da kullanım çok çünkü mikrodalgalar.
Mikrodalga aldık yani.
Mikrodalgaya, evet.
Buna kaç bin yen verdik ya?
<laughs> Mikrodalgaya.
yirmi. Vallahi verdik buna yirmi iki mi ne?
Evet, yaklaşık.
Hmm, söylüyorum hemen. Amazon'a girip. Bu da benim bir yen karşılığında aldığım telefonum.
<laughs>
Bu konuya birazdan <laughs> geliriz. Evet. Söylüyorum. Mikrodalga fırınımızı nerede yazıyor?
Bedava almışız.
<laughs> Nerede yazıyor? Order detail. Ee, doğru hatırlamışım. yirmi iki bin civarı demiştim. yirmi iki bin sekiz yüz yen almışız.
Evet.
Yani hadi bakalım, matematikçiye bırakıyorum biliyorsunuz.
Normal. Yine ortalama altı bin liraya yakın bir para. Mikrodalga fırın.
Evet ama güzel e, özellikleri var.
Evet, aynı zamanda hem mikrodalga hem de fırın olacak şekilde olduğu için biraz pahalı.
Hem fırın olarak da kullanın. Evet.
Normalde daha ucuz mikrodalga fırınlar. Ama bu fırın özelliği var.
Aynen.
Hem biraz iyi olsun, kaliteli olsun istedik.
Evet.
O yüzden bir tık pahalı.
Ee,
Normalde mikrodalgalar sekiz bin, on bin. Tabii kalitesine göre yen olarak Yani T L olarak iki bin üç bin bandında genelde.
Ocağımızı evet.
bin yen civarı paraydı sanki.
Ocağımız yirmi bin beş yüz seksen diyor.
Hı hı.
Yaklaşık ücretler.
Ya da beş altı bin lira para.
Ama ocak için ayrıyeten kablosu, e, hatta yani kablo ayrı, bağlantı yeri ayrı şekilde aldık.
Hı, evet. Giriş yeri
Onlar da
sanırım.
ha, ütü aldık. Ütümüzü getirsene. Hazır fiyatını <laughs> görmüşken söyleyeyim.
Ütümüz ucuzdu.
üç bin, üç bin üç yüz yen. Yani yedi yüz elli sekiz yüz mü? Yok. dokuz yüz lira falan mı?
dokuz
dokuz yüz lira Tefal. Marka isminden reklam diyeceğiz mi? <laughs>
Reklam değil. Burada Tefal değil o. Tifel. <laughs> Tefal.
Aa, Tefal yazıyor. Hmm, o yüzden Tefal dedim ben.
Evet, burada normalde Tefal değil, Tifel.
Ha, evet. T, Tefal demişler.
<laughs>
Yani yıllardır kullandığımız ütümüz de çok kaliteli bir şey değildi. Arzu muydu o da? O yüzden çok böyle büyük beklentiyle almadık ama
Ben alayım. Bir saniye.
yırtma. Hı, yırttın mı?
Evet.
Ağırlığı nasıl? Ağır sanki.
Ha, yok, çok ağır değil, güzel.
Değil mi?
İdeal, bizim genelde kullandığımız tarzda. Normal. Türkiye'de kullanılan bir ütü.
Fena değil ya.
Aynen.
Beklediğimden daha büyük geldi gözüme.
Hı hı.
<laughs> Ama benziyor.
Aynen, güzel güzel.
Türkiye'de kullandığımıza benziyor.
Evet.
Evet. Ama iyi fiyat yani bence.
Evet.
dokuz yüz lira.
Evet, dokuz yüz T L iyi bence de.
Evet.
Türkiye piyasasına göre ucuz sanırım.
Nitori'ye geri dönüyoruz. Araya başka şeyler soktuk.
Evet.
Banyo, yer, ayak paspası.
Banyo, ayak paspası.
Yastık kılıflarımızı nevres, nevresim değil, pikemize göre uygun aldık. Çünkü pikemizden çok memnun kaldık biz.
Evet.
Oteldeyken pike aldık kendimize.
Aldığımız.
Çünkü sadece yorgan vardı. Çok sıcaktı. Pikemiz bir tarafı serin tutuyor, bir tarafı böyle ılık tutuyor. Aynı mantık yastık kılıfı yapmışlar.
Biz de alalım dedik.
Alalım dedik memnun kalınca.
<laughs> Madem.
Banyo havlularımız.
Evet.
Bunlar. Biraz küçükler Türkiye'dekilere göre.
Evet, burada
Şöyle yatak alezi ama yatağı tamamen kaplıyor yani.
Evet.
Lastik de geçmiyor da.
Çarşaf gibi aslında. Üstü sadece alez.
Evet. Bu da aynı yapıdan ol- oluştuğu için.
Üstü. Evet, bu da. Bunu aslında seryat yani.
Evet.
<laughs>
Çok hoşumuza gitti. Bunu da aldık.
Evet.
Askı.
Askı aldık herhalde onluk. Bu ucuz.
Bayağı ucuz da.
Ucuz. Yani elli lira yok herhalde.
Şu da uygundu.
Evet.
Ee, bulaşık sermek için bulaşıklık yani.
Alt tarafı havlu.
Alt havlusu var şöyle. Zaten Türkiye'de de böyle bir şey kullanıyorduk Ikea'nın. Bu da plastik, böyle tabaklar, bardaklar durabilsin diye.
Alt tarafı havlu. Üzerine tabak yerleştirme.
Güzel bir ürün. Şöyle bilmiyorum gözüküyor mu? <laughs> Aşağıya tutabilirim. Şöyle uzatma kablosu ikili aldık. üç metre.
Üçlü bu arada. Ebuş ille buna ikili diyor.
E, aa!
<laughs> İki tane burada, bir tane burada var.
Nereye? Aa!
Üçlü özellikle seçtim. Üç metre üç var. Evet.
İkişer taneden. <laughs> Japon minimalizmi. <laughs> Kaşık ve çatal takımımız. Evet. Bu şimdi yirmi sekiz bin yen.
Evet.
Evet.
Bunlarla beraber yirmi sekiz bin yen oldu.
Sonra Doğan'ın aldığı ufak bir alışveriş var. Mutfak havlusu, sünger, şey, mutfak bezi bezi.
Mutfak havlusu, el havlusu. Sünger, ya evet. Mutfak yüzey, mutfak bezi yüzey temizleme.
Aynen, mikrofiber bez almış.
Evet, özellikle seçtim mikrofiber. Sağ olsun. Zeki arkadaşımızın uyardığı.
<laughs> Yapay zeka mı?
Yapay zekamızın.
Yapay zekadan çok yardım aldım.
Evet, bu konuda bayağı bize yardımcı oldu.
Bulaşık süngeri. Kaçlı? Üçlü.
Evet.
Şöyle bir tık dandik askılığımız beşli.
Evet, beşli.
<laughs> Bunu görmemiştim.
Evet, burada da sebze, meyve yıkarız içine. Ufak bir şey.
Pirinç belki. Değil mi?
Pirinç yıkanabilir, aynen.
Öyle şeyler için. Bu ne?
O bulaşık deterjanı.
Bulaşık deterjanı. Bunun yanında sab-, bulaşık şey basmalı sabun almışsın.
Evet, bas, basmalı sabun aldık iki adet yine o köpüklerden. Normal el sabunu. O, yok mu içinde el sabunu? Kat, şey, yok, çıkartmışız herhalde.
Çıkartmış.
Evet, çıkartmış olabilirim. El, el sabunu var. Bunlar çok tutmadı. Bunlar ucuzdu. bin beş yüz bin altı yüz yen, yani üç yüz dört yüz lira tuttu, tutmadı bunlar. yüz yenciden aldık. Bunların her biri yüz yen. Mesela bu yüz yen.
Yani
yirmi beş lira. yirmi yedi lira diyelim hatta. Bu da yirmi yedi lira. Bunların tanesi de yirmi yedi lira.
Bu da öyle. Her bir parça yüz yencide yirmi yedi liraya tekabül ediyor.
Evet. Sanırım bu kadar.
Bu kadar büyük parçalar dışında.
Şimdilik. Unuttuğumuz bir şey var mı?
Yok tabii ben yine böyle işte ıslak mendil, peçete, tuvalet kağıdı falan aldık.
Hmm.
Genelde suda çözünebilir almaya çalıştım.
Evet.
Bir de doğal olmasına dikkat ettik. Dediğimiz gibi yapay zekadan bayağı yardım alıyoruz burada çevirme konusunda. Yoksa çeşit çok. Bir de İngilizce yazmıyorlar yani. Hepsinde Japonca yazıyor. Sen arada bir İngilizce de karıştır araya ama ürünlerin hepsi Japonya üretimi olduğu için herhalde.
Evet. Evet, çok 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 nadir İngilizce, yani Latin alfabesiyle bir şeyler yazılı görüyoruz. Ne aldık bunun dışında? Ee, sana tıraş makinesi aldık.
Onun dışında evet, tıraş makinesi aldık.
Güzel, kaliteli, pro. O kaçtı? on bin.
on bin yen.
on bin yen.
on bin yani iki bin beş yüz iki bin yedi yüz lira civarı.
Evet. Braun'un güzel bir şey.
Buranın bayağı son, en son ürünlerinden bir tanesini aldık.
Kettle aldık. O da güzel.
Evet.
Onu çekmiştik videoya. Yani koltuktur, yataktır.
Asıl bir kol, evet, asıl buzdolabı, çamaşır makinesi, çamaşır makinesi aldık.
Evet.
Onların hepsi büyük ürünler. Onlar, onlara ayrı bir şekilde fiyatlarını <laughs> söyleriz.
Onlar pazar geliyor. Aynen paylaşırız. Şeyi anlatacaktık.
<laughs>
<laughs> Japonlar sandığımızdan daha çılgınlar bence.
İçince biraz sapıtıyorlar sanki.
<laughs> Çok içmeyince de ya, geçen de liseli gençler deli gibi çığlık atıyorlardı.
Hmm. Yani norm-, normalde işlerine kapalı, kendi halinde takılıyorlar da gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Evet.
Dolapta değil de ne denir?
Raf.
Raflık. Raf sistemi.
Evet, evet. Mutfak için.
Mutfağa. Yani, aynen.
Hani üzerine evet, mikrodalgayı, kettle için.
Mikrodalga için, işte su ısıtıcı için öyle bir sistem var. Ama tornavidamız falan yok, o yüzden açmadık. <laughs> Ee,
Evet. Bir tane halı aldık. Biraz dandik.
aşırı dandik ya.
Dandik çıktı. Onu da artık giriş, girişe koyarız.
Görmeden almamalıydık.
Girişe koyarız onu. Ee, salon için biraz daha kaliteli bir şey alabiliriz belki.
Yani belli olmaz ya. Bakarız. İdare eder.
Evet.
Şey asıl anlatacaktık. Telefon bir yen nasıl oldu?
Hı. Hı.
Şimdi biz yani Japonya'da o kadar garip bir sistem ki. <laughs> Şimdi ev kiralamak için garantöre ihtiyacınız var. Garantör için telefon numarasına ihtiyacınız var gibi böyle bir silsile var. Ee, tanıdık birisi yoksa inanılmaz zor yani işler. Benim çalışacağım okulun yöneticisi kadın, çok yardımsever çıktı. Sağ olsun, e, hep Numara, adres konusunda kendi numarasıyla adresini verdi. İlk iş
Belediyeye gittik.
belediyeye gitmiştik. Belediyede işte oturum kartı için ve işte sağlık sigortası için, emeklilik için aynı anda başvuru yapıldı. Bir de My Number diye bir e, bizdeki kimlik mantığı bir numaraları var. O yeni yeni oturan bir sistem mi artık tam anlamadım. Ona da başvurduk. Hepsine başvurduk yani. Ee, onun numarası ve telefon şey telefon numarası ve adresi olmasa onun, bu işler mesela mümkün değildi. Sonra işte ev, ertesi gün ev bakıp kiralama işlemleri başladı. Oturum kartının çıkması çok hızlı sürdü. Normalde bir hafta on gün sürer demişlerdi. dört gün sonra geldi.
Hı, evet.
Yani cum- pazartesi başvurduk, cuma geldi. Gelmişti hatta, belki perşembe geldi. Ama oturum kartının arkasına adresinizi yazdırmadan telefon ve internet, e, telefon belki başlatılabilirdi de internet, ev internetini başlatamıyorsunuz.
Hı. Başvur,
O oturum kartının arkasında adresinizi yazması gerekiyor. Onun olması zaman aldığı için telefona da başvuramadık. Çünkü telefon artı ev interneti birlikte daha daha karlı oluyor diye bekledik yani.
başvurulabiliyor. Ayrı ayrı da olabiliyor. Öyle. Yani.
Evet, o yüzden oturum kartımın üstüne numara yazdırmam bir hafta sonra oldu. Bir hafta sonra işte telefon şeyine gidip başvurduk. Ve hemen, yani hemen <laughs> dediğim bir saat sürdü. Türkiye'deki hızı asla beklemeyin. Her şey en az bir saat sürüyor.
Evet. Gerçekten öyle. Bankadan para çekmek, yani sadece dolarımızı mesela e, yene çevirmek istediğimizde en az bir yarım saat beklettiler.
Doları
Doları aldılar. E, bakıyorlar adres, Türkiye'deki adresten ziyade bir sürü bilgi istiyorlar.
gittiler.
Gidiyorlar, geliyorlar, gidiyor bir şey soruyorlar.
Pasaport fotokopiniz her yerde.
Diyorlar.
Pasaport yani asla özel bir belge değil <laughs> Japonya'da.
Bir de bankada sıra da yoktu.
Her şeyde fotokopisini istiyorlar. Evet, bankada kimse yoktu.
Bankada sıra da yoktu yani. En az bir yarım saat tuttular sadece parayı değiştirmek için.
Evet. Telefonuma yeni sim kartı taktık. Oley modunda geldik. Ee, evimizin anahtarını almıştık o gün.
Geldik.
Evimize girdik. Şöyle bir şey istediler.
Fotoğraf.
İşte
Dediler ki eve girmeden dediler herhangi bir evde e, çizik ya da başka bir şey varsa
göçük, sıkıntılı bir şey varsa, klimanın çalışmaması gibi falan.
onu dediler fotoğrafını çekip gönderin. Hani evden çıkma durumunuzda yani sizden herhangi bir şey talep etmesinler şeklinde.
Her türlü ediyorlarmış. Yani talep etmiyorlarmış da depozitoyu her türlü geri ödemiyorlarmış. Türkiye'deki gibi.
Evet.
İşte ne oldu? Ben fotoğraf çekerken
De, şey, yaklaşık hattı taktıktan üç dört saat sonraya denk geliyor bu. Ee, birden ısınıp kapandı telefonu.
evet.
Ve dış korumasını çıkardık.
Ve işte kılıfı çıkarttım. Hani soğusun diye arkasının şiştiğini fark ettik.
Baktık.
Muhtemelen bataryası şiştiği için kapandı.
Yanlardan açılmış.
Açamadık yani. Açmaya cesaret etmedik.
Evet.
Sonra bütün işlerimiz aksadı. Eve girip evde bir sürü iş hallederiz gibi düşünürken, eve bir sürü bir şey alırız diye düşünürken okuluma geri döndük.
Evet. Telefonla uğraşmak zorunda kaldım.
Sağ olsun patronum şirketle konuştu.
Patron bizi götürdü yine merkeze kadar.
Sonra bizi götürdü. Telefon şirketiyle konuştu. Ve işte şöyle bir şey dediler tabii ki, hani telefonunuzu telefona sim kartı taktığında hani bir sıkıntı olmamıştı. Hani sim karttan mı yoksa başka bir şeyden mi olduğunu bunu bilemeyiz. Hani buna yapabileceğimiz bir şey yok ama işte bir kampanyamız vardı. İşte yeni üyelere bir yen karşılığında Samsung'un A yirmi beş modelini veriyorlarmış.
yirmi beş.
E iyi, onunla geçelim dedik. Yani aslında şu anki <laughs> kampanyam, yani kaydolduğum şeyin bir farkı yoktu. Sadece bir yen verip telefon almış olduk bu telefonu.
Evet. Evet. Bir yenimiz de yoktu. beş yen verdik. dört yen para üstü aldık.
<laughs> Çok saçma bir olaydı.
Bir yen.
Çok üzüldüm çünkü telefonum S yirmi iki idi.
yirmi yedi kuruşa.
Çok eski bir telefon değildi yani, iki buçuk senelikti.
Evet. Maalesef. Verdikleri telefon. Evet.
Verdikleri telefon
Herhalde Samsung'un piyasadan kaldırdı.
bir model.
<laughs> Son kalan modelleri kampanya diye veriyorlar.
Aynen. Ama tabii ki hiç telefon olmamasından iyi.
Evet, şanslıydık o konuda yani. Yine bayağı kurtardı bizi.
Sıfırdan telefon almak yerine bununla idare edebilirim bir süre.
Evet, telefon alacağız zaten inşallah <laughs> artık.
Bakacağız. Öyle.
Evet, şimdilik bunlar.
Ev, ev taş, eve taşınma, ev bulma sürecimizi başka bir videoda anlatırız.
Eve yerleştikçe. Evet, onlar da var.
Bir sürü anlatılacak konu var. Ama şimdilik böyle.
Şimdilik bu kadar.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.